Lütfen beni affet Tanrım. Sadık sevgin yüzünden. Çünkü sen çok naziksin. Lütfen günahlarımı temizle. Kötü şeyler yaptım. Beni yıka ki tekrar temizlensin. Sana itaat etmediğimi biliyorum. Suçlu olduğumu unutamıyorum. Sana karşı kötü şeyler yaptığım sensin. Sadece sen. Kötü şeyler yaptım. Bildiğiniz gibi. O yüzden bana karşı konuştuğunda adil davranıyorsun. Suçlu olduğumu söylerken haklısın. Evet, doğduğum günden beri kötü şeyler yaptım. Her zaman günahın suçlusu oldum. Ama sen benim tamamen iyi ve dürüst olmamı istiyorsun. Bana bilge olmayı öğretmek istiyorsun. Benim yaşadığım şekilde. Çördük bitkisiyle üzerime su sıçrat. Ve gerçekten temiz olacağım. Yıka beni, kardan daha beyaz olayım. Lütfen beni affet ki mutlu olabileyim. O zaman tüm vücudum tekrar iyi hissedecek. Yüzünü günahlarımdan gizle. Yaptığım tüm kötü şeyleri temizle. Tanrım, lütfen kalbimi yeni ve temiz yap. Ve ruhumu güçlü ve gerçek kıl. Derinlerimde. Beni senden uzaklaştırma. Kutsal ruhunu benden alma. Bana yeniden neşe ver. Çünkü beni güvende kıldın. Beni güçlü ve sana itaat etmeye hazır kıl. O zaman sana yollarını öğreteceğim. Sana karşı dönen insanlara. Sonra günahkarlar geri dönecek. Ve sana itaat edecekler. Tanrım, cinayetten suçluyum. Beni affet lütfen. Beni kurtaran sensin. Beni kurtardığında, doğruluğunuz hakkında yüksek sesle şarkı söyleyeceğim. Tanrım, konuşmama yardım et. Ve sonra seni öveceğim. Sana kurban sunmaktan mutluluk duyarım. Ama gerçekte istediğin bu değil. Benden yakmalık sunu istemezsin. Mütevazı ve üzgün olmamı istiyorsun. İstediğiniz fedakarlık budur. İnsanlar alçak gönüllü olduğunda ve günahlarından dönerler, onları reddetmeyeceksin. Tanrım, lütfen nazik ol ve Ziyon'a yardım et. Kudüs'ün duvarlarını yeniden güçlendirin. O zaman uygun fedakarlıklarımızı kabul edeceksiniz. Yakmalık sunularımız ve bütün hayvan kurbanlarımız seni mutlu edecek. Bir kez daha insanlar sana boğa ikram edecek. Sunağınızda.